Yeniden Refah Partisi'nin Erbakan'ı son dakikada çekilir mi? Böyle bir söylenti zaten alttan alta var arkadaşlar. Dün de AKP'li birisi dedi ki aynı Muharrem İnce gibi çekilecek dedi. Bugün birisi, yardımcı birisi çıkmış, yok öyle bir şey olmaz diyor. Sunucu da diyor ki geçen seçimde de Cumhurbaşkanı adayı falan olduydunuz. Çekiliverdiniz gittiniz diyor şeye, reisin yanına. O zaman diyor beka sorunu vardı filan. Yani bu beka sorunlarını da ben bunların çok severim. Ülkenin bütün sahilleri Ukraynalı ve Ruslarla dolmuş, beka sorunumuz yok. Hatay'dan Van'a kadar Suriyeli, Afganlı, İranlı, Iraklı, hatta Endonezyalı, Malezyalı akın akın geliyorlar akıncılar gibi, beka sorunumuz yok. İstanbul'da Sırp mafyası birbirini vuruyor, öldürüyor. Beka sorunumuz yok. Trabzon Uzungöl bütün zengin Araplarla, şalvarlı, entarili Araplarla dolmuş. Beka sorunumuz yok. Erzincan'da Kanadalı altın madeni işletiyor. Üstelik %8 mi veriyormuş, %10 mu veriyormuş? Geri tarafını hep alır götürürmüş altının. Beka sorunumuz yok. Daha sayayım mı arkadaşlar? Yani bunlar beka sorunu olmasın diye reisin yanında konuşlanmışlar. Peki Cumhurbaşkanı adayı olurken dilekçeyi verirken yok muydu beka sorunu? Son anda mı oluştu? Onun için siyasette her şey olabilir. Dur bakalım.